Herkese merhaba, selam arkadaşlar. Böyle tahtayı birden büyük gördünüz. Bu normal başlık çünkü tam olarak sığmıyor yaptığım çıktı sebebiyle. O başlığı görmeksizin derse girmek istemedim. Şeriklik konusundan devam edeceğiz. İştirak türleriyle ilgili ikinci bölüm şeriklik olacak. Çünkü biz e, fail bölümünü aslında tamamladık. Müşterek fail ve dolaylı faili konuştuk. Şimdi şeriklik hususuna değineceğiz. Bugünün dersi azmettirme ve yardım etme üzerine kurulu olacak. Böylece iştirak konusunu bitireceğiz. Akabinde de içtima ile ceza genelin zaten e, suç teori bölümünü sona erdirmiş olacağız. Şu an ekran e, daha görülebilir halde ama şeriklik başlığını göremiyorsunuz, söylemiştim zaten. O yüzden şu şekilde başlayacağız. Hadi bakalım, eğer siz de hazırsanız ben hazırmışım. Buyurun. Şerikler suçun tam olarak çevresinde dolaşmakta gibidirler. Yani düşünün ki şurası bir suç alanıysa şerikler bunun çevresinde dolanmaktadırlar. Yani çember içerisine girmiyorlar. O zaman fiilin kendisinin direkt sorumlusu olarak göremiyoruz. Burası fiilse şu taralı alan, içeri giremiyorlarsa bu çemberin, şerikler dışında dolaşıyorsa fiil sorumluluğunu kendilerine doğrudan doğruya bu hareketleri yaparmışçasına ya da yapanmışçasına yükleyemiyoruz. Tamam? Dolayısıyla suçun alanına fiilen dahil saymıyoruz. O yüzden fiil üzerinde müşterek ve dolaylı faillikte olduğu gibi direkt bir hakimiyet yok. Şerikler direkt hakim değildirler. Daha önce şeriklik tanımını da yapmıştım. Zaten aklımıza direkt azmettiren ya da yardım eden olarak gelecekti. Ki girişte de söyler, azmettiren ya da yardım edenler iki türdür. Birincisi azmettirme, ikincisi yardım etme. Fiilde doğrudan yer almasa da dediğim gibi çünkü bu alana girmiyorlar. Fiil hareketleri gerçekleştirmiyorlar. Fiili gerçekleştiren fail ile, yani bu dairenin içerisinde olan fail ya, o fail ile failin gerçekleştiği fiile bağlıdır ki buna zaten bağlılık kuralı diyeceğiz. Bu olmazsa zaten iştirakten bahsedemiyoruz. Bu bağlılık kuralı ile açıklanmakta, birazdan konuşacağız. Yani şunu demeye çalışıyor. Bu çevrede dolaşıyorlar ama sanki bunun öyle bir çekim kuvveti var gibi düşünün fiili, mıknatıs etkisi gibi. Bunu kendisine bu çekim kuvvetiyle bağlıyor arkadaşlar. Yani bunlar kopuk bir şekilde değil. Birbirleriyle aslında bağlı bir ilişkiyle, yani arada olan bir nedensel halle birbirleriyle ilişki içerisinde. Mesela işte suç kararını verdirtiyor ya da failin fiili işlemek için çemberi çizerken iyi ki bu çemberi çiziyorsun, gir içine yap koçum benim diyerek onu böyle hani destekler nitelikte bir takım fiillerde ve faaliyetlerde bulunuyorlar. Yani bağlılık olmak durumunda, aksi halde şeriklikten de bahsedemeyiz. O yüzden bağlılık kuralımız bizim için hayati. Birazdan konuşacağız. Tamam. Fiili gerçekleştirenler fail. Bunlar zaten çemberin içindekiler. Gerçekleşmesine olanak sağlayanlar, dışarıdan yardım edenler, dışarıdan bunu bu fiili yapmasına onu yöneltenler ise şeriktirler ki iki tür zaten burada da ifade ettim. Şimdi bağlılık kuralını biraz açalım. Sonra tek tek türlerini konuşmaya başlayalım. Önce bağlılık kuralına bakalım. Şimdi kırka bir e, T C K madde kırka bir.
Diyor ki suça iştirak için kasten ve hukuka aykırı işlenmiş bir fiilin varlığı yeterlidir. Şimdi dolayısıyla kasten ve hukuka aykırı işlenmiş bir fiilin varlığını yeterli gören bir yerde suça iştiraki kendi içerisinde ayırmamız lazım. Çünkü bu kasten ve hukuka aykırı işlenmiş bir fiilin fiil hareketlerini birlikte yapanlar, birine yaptıranlar ve birinin yapmasını sağlayanlar şeklinde üç bölüm var. Bak şimdi ne dedim ben? Bu fiilin birlikte yapanlar, müşterek failler, birine yaptıranlar. Bu dolaylı faili anlamlandırıyor. Yapmasını sağlama noktasında iki durum var. İşte o şerikliğe giriyor. Yaptıranlarda ise irade üzerinde hakimiyeti bulunan dolaylı failden bahsediyoruz. Ama her şekilde tam buraya odaklanın. Kesinlikle suça iştirak için kasten ve hukuka aykırı işlenmiş bir fiilin varlığı gördüğünüz gibi yeterli. Şimdi alt tarafını okuyalım, sonra burada bir bilgi var. Burada eleştirimizi e, dolaylı faillik müessesesine yöneltebiliriz. Zira asıl fail çoğunlukla kasten ve hukuka aykırı bir hareket içinde değil. E zaten bu işin biz dolaylı fail anlatırken de söylemiştik. Aslına bakarsanız hareketleri yapan biri değil ama bir yönüyle hareketleri yaptırdığı kişinin iradesine hakim olduğu için, örneğin o cebir, korkutma gibi e, bir takım zorlayıcı nedenlerle bunu yapmaya sevk ettirdiği için ya da yaptığı hareketleri bilmeden bunu ona yaptıran kişi olduğu için hareketlerin sorumlusunu tutuyor, onu tutuyoruz. Yani sorumlu olarak onu tutuyoruz. Ama yine de aslına bakarsanız kasten ve hukuka aykırı işlenmiş bir fiilin varlığı yeterlidir hususunu gerçekten de dolaylı failin kendisine en azından fiil hareketlerinin icracısı olmadığı için yüklemek çok mümkün değil. Bu sadece böyle bir eleştiri, doktrinde de var bu. Bu çelişki hali fakültede vereceğiniz cevaplarda oldukça işinize yarayabilir, aklınızda olsun. Şimdi haksızlıkta bağlılık kuralı oluyor bu arkadaşlar. Bunu da unutmayınız. Ama haksızlıkta bağlı olsalar da kusurda ayrıdırlar. O yüzden bağlılık kuralı aslında failleri ve şerikleri haksızlık unsurunda birbirine bağlar. Ama kusur unsurunda onları birbirinden ayıracağız. Ki zaten bakın kırka birde devamında şöyle der. Suçun işlenişine iştirak eden her kişi diğerinin cezalandırılmasını önleyen kişisel nedenler göz önünde bulundurulmaksızın kendi kusurlu fiiline göre cezalandırılır. Her koyunu kendi bacağından asmak yine hem cezanın bireyselleştirilmesi hukukuna uygundur. Bunu yaptırımda anlatacağım. Hem de bağlılık kuralının önemli bir bölümüdür. İştirak kapsamında ceza değerlendirilmesi her e, e, ceza değerlendirmesi her dahili bağlı kişi yani şerik için kendi kusurlu fiiline göre tartılacaktır. O yüzden bağlılık kuralında şeriği esas aldığınız zaman bu şerik arkadaşlar haksızlık unsuru yönünden bağlıyken kusurda yine görmüş olduğunuz gibi herkesin kendi kusurlu fiiline göre tartılması esastır. Bağlılık kuralı failler kadar şeriklerin de bağlılığını düzenler zaten. Dediğimiz gibi yukarıda da o fiili anlatırken fail türlerine göre de burayı değerlendirmiştim. Tamam. O zaman biz E, müşterek failliğin, dolaylı failliğin ya da şerikliğin özelliğine baktığımız zaman bunlar arasında bir bağlılığı esas alacağız. Bunu da söylemiş zaten, aralarındaki bağlılığı kurmayı fiile özellikle bağlamış. O fiilin haksızlığında bağlı olmalarını yeterli görmüş. Yeterli görmüş. Yani haksız bir fiilin, kasten ve hukuka aykırı işlenmiş bir fiilin varlığını yeterli görmüş bağlılık için. Tamam. Ama yine tekrar söylüyorum, herkes kendi kusurlu fiiline göre cezalandırılacak. Bunu da unutmuyoruz. kırka ikiye üçe bakalım. Önce şunu ince inceleyelim. Özgü suçlar çok gelir sorularda. Siz de bunu kaçırmayın. Diyor ki özgü suçlarda ancak özel faillik niteliğini taşıyan kişi fail olabilir. Yani belli şartların arandığı bir kişi olmalıdır o. Şartları oluşmayan bir kişi ise fail olamaz. Ne olur? İşte söylüyor. Bu suçların işlenişine iştirak eden diğer kişiler, yani özel faillik niteliğini taşımayanlar, diğer kişiler taşımayanlar. Eğer özel faillik niteliğini taşısaydı zaten onlar otomatikman müşterek fail olurdu. Ama özel faillik niteliğini taşımadığı için onlar ya azmettirendir ya da yardım edendir. İşte bunu bağlılık kuralı içerisinde anlatıyor. Yani onları biz her ne kadar diyor özel faillik niteliği taşımasalar da taşıyorlarmışçasına bağlayacağız. Şöyle şu anlamda, yani sorumluluk yönünden bağlayacağız. Çünkü haksızlık içeren fiilin, kasten ve hukuka aykırı yapılmış fiilin varlığı ortada. Anlatabildim mi? Yani faillik şartlarını taşımıyor olabilirler. E faillik şartını taşımıyorlarsa o zaman ya azmettiren olarak ya da yardım eden olarak alacağız. Görüldüğü gibi özgü suçlarda yalnızca özel fail niteliği gerekir ve failler için değişen bir durum söz konusu değildir. Ancak normalde özel fail niteliği taşımayan biri aynı fiillere özgü suç failleri yanında dahil olduğunda aynı hareketleri bile yapsa bağlılık kuralı gereği sorumluluğu yine şeriklikle açıklanabilir. Yani mesela sadece kamu görevlilerinin işlemiş olduğu bir suç düşünün. Şöyle yapalım. bir, iki, bunlar kamu görevlisi olsun. K G bir, K G iki, tamam mı? Yanına bir tane de üçüncü kişi, bu da sivil bir vatandaş olsun. S yapalım ona da. Bunların hepsi bak üçü de aynı anda X kişisine yönelik A fiilini yapıyor olsunlar. Tamam mı? Bu da, bu da, bu da. Hey, üçü de A fiilini aynı anda yapıyorlar. Normalde hareketler aynı. Sanki birbirinin kopyası. Baktığınızda sadece kamu görevlileri tarafından işlenen bir suç olduğu için bunlar failken, bakın bunları fail olarak alırken arkadaşlar, çünkü bunlar özgü suçlar, kamu görevlisi olmadan işlenmez. Bu kamu görevlisi olmadığı için, özel faillik şartını taşımadığı için bu en fazla burada yardım eden olabilir sevgili dostlar. Bunun gibi işte bu kadar. Anlaştık mı? Hareketler birebir de olsa. Çünkü onlar özel fail niteliği taşımıyorlar. Ama haksızlık içeren bir hareket olduğu için onları biz bu bağlılık kuralı esasıyla şeriklikle bağlıyoruz. Onu unutmayınız. Yalnız burada bir not var. Dipnot olarak da düştüm. Şunu gözden kaçırmayın diyor. Eğer bir özgü suç, suçun nitelikli şekli olarak özgü ise, yani nitelikli şekil olarak özgü ise, yani temel şekil herkesce işlenebiliyorsa, bu durumda özgü suça iştirak edenler ancak nitelikli suç yönünden özel faillik şartı taşımayanlar, yardım eden değil de temel suçun faili olarak ceza tatbiki ile yüzleşeceklerdir. Yani şöyle düşünün diyor. Mesela bu suçun adı işte Y olsun. Y suçunun bunlar karesini işliyor. Y kare derken yani ne demek bu? Ağırlaştırıcı sebeplerini gerçekleştiriyorlar. Ağırlaştırıcı sebeplerin sadece K G yani kamu görevlisi tarafından işlendiğini söylüyorsa, Sivil vatandaş bu ağırlaştırıcı nedenler yönünden özgü suça ilişkin özel fail değildir. Ama Y kare yönünden fail olmasa da ki K G bir ve K G iki Y kareden yargılanacak, S Y'den yargılanmaya devam eder. Çünkü bunun Y'sini herkes işleyebilir diyor buradaki bilgi. Tamam. Yani temel halini herkes işlerken nitelikli halini ağırlaştırıcı sebeplerin düzenlenmiş özel yasal formül, formülasyonundaki o ağırlaştırıcı, cezayı ağırlaştıran nitelikli hallerini düzenleyen kurallar sadece özel faillerce yapılabiliyorsa özel fail niteliği taşımayanlar normal temel halinden ceza alacaklardır diye yine genel hükümlerde, fakültelerde işinize yarayacak güzel bir bilgi hocalarımızdan biz de buraya koyduk. Sonra bu tarafa geliyoruz. Suça iştirakten dolayı sorumlu tutulabilmek için ilgili suçun en azından teşebbüs aşamasına varmış olmak gerekir. Bildiğiniz gibi suç aşamalarını teşebbüs hukukunu size anlatırken söylemiştim. bir, iki, üç, dört, dörtte bitirenler de var ama ben beşi esas alıyorum burada. Neydi? bir iki zaten işin hazırlık ve hazırlık hareketlerinin icrasıydı. üçte artık hareketlere başlıyorduk. Yani icra hareketleri üçte başlıyordu. İcra hareketleri dört, dörtte tamamlanıyordu arkadaşlar. beş neticeydi. Zaten neticeyi konuşmuyoruz. Yani konuşmuyoruz derken şöyle teşebbüs için konuşmuyoruz. Ama burası için bana şunu söylüyor yani çok da uzatmayalım lafı. Diyor ki bu bölüm diyor iştirak sorumluluğudur. O zaman sen diyor üçüncü aşamaya vardığında artık müşterek fail midir, azmettiren midir, nedir? Onun adı önemli değil. Artık sorumluluk başlar diyor. Anlaştık mı? İştirakin sorumluluk kapsamında bağlandığı zaman üçüncü aşama olarak düzenlenmiş. Demek ki buradaki bağlılık zamansal olarak üçüncü aşamaya tekabül etmektedir. Umarım bunu da anlatabildim sevgili arkadaşlar. Gelin şimdi azmettirmeye bakalım. Neymiş azmettirme? Hazır mıyız? Haydi bakalım. Şimdi otuz sekize bir, otuz dokuzda yardım etmeyi düzenliyor. Önce bir azmettirmeyi inceleyelim. Girişi çok önemlidir ilk cümle. Başkasını suç işlemeye azmettiren kişi işlenen suçun cezası ile cezalandırılır. Gördünüz mü? Yani suçun adı ne olsun? Hırsızlık. O zaman şimdi hırsı A B'yi, A B'yi hırsızlığa azmettirmişse, şimdi ne olduğunu da tabii konuşacağız azmettirmenin. Önce bir yasadaki hükümleri bir anlayalım genel olarak, sonra tekrar değineceğim. B gidip hırsızlığı işlediğinde A da hırsızlık suçunun cezasıyla cezalandırılır diyor. Yani azmettirmeye özgü bir, öyle özel, özel hükümlere ilişkin bir suç ya da bir cümle düzenlenmemiş. Azmettirmede diyor ortada bir azmettiren varsa azmettiren azmettirmiş olduğu kişinin işlemiş olduğu suçun tabii ki yöneldiği suç olmak şartıyla e, cezası ile o suçun cezası ile cezalandırılır sevgi. Ha, aynı cezayı alacak anlamına gelmiyor. Bu ilgili suçun cezasıyla cezalandırılır. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir bakalım şimdi devam edelim.
Üst soy ve alt soy ilişkisinden mesela iki numara hemen o benim biraz önce vurguladığımı anlamlandırıyor. Yine sarıyı alalım. Üst soy ve alt soy ilişkisinden doğan nüfus kullanılmak suretiyle suça azmettirme halinde, mesela işte töre cinayetlerini düşünün. Azmettirenin cezası üçte birden yarıya kadar arttırılır. Neden? Çünkü işte o aile bağlarının ilişkilerinde bu tip zorlamalı. Zorlama da tam anlamıyla doğru olmaz. Çünkü azmettirmede zorlama yanlışlıkla bizi hatalı düşündürerek dolaylı failliğe sokabilir. Yani burada yani işte bunu ailemiz için yapmazsan işte e, büyük bir kara leke olarak kalacaktır. Sen de bu ailenin içerisinde artık kabul edilmez bir hale gelirsin. Bunu göze alıyorsan sen bilirsin gibi. Hani biraz daha bu şekilde böyle aile ilişkileri, üst soy alt soy ilişkileri biraz daha düşünüldüğünde bu şekildeki suçu azmettirme hallerinde ceza üçte birden yarıya kadar arttırılıyor. Keza çocukların suça azmettirilmesi halinde bu fıkra hükmüne göre cezanın arttırılması için üst soy alt soy ilişkisinin varlığı da aranmıyor. Dolayısıyla eğer diyor sen çocukları kullanırsan, özellikle vurgulamış arkadaşlar unutmayınız, çocukları kullandığında o çocuğun senin aile üyelerinden biri olmasına gerek yoktur. Bir de üç numaralı düzenleme var T C K kapsamında. Azmettirenin belli olmaması halinde kim olduğunun ortaya çıkmasını sağlayan fail veya diğer suç ortağı hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis yerine yirmi yıldan yirmi beşe kadar, bak indirimli olacak. Müebbet hapis cezası yerine on beşten yirmi yıla kadar hapis cezası da hükmolunabilir. Burada önemli olan kelimenin neresi olduğunun farkında mısınız? Hemen altını çizeyim. Hükmolunabilir. Yani sorularda çok dikkat ediniz. Böyle bir anlaşma her şekilde azmettirilmiş olanın, yani suçu işleyen failin onu kim azmettirdiğini söylemesi halinde hep uygulanacaktır diye bir kaide yok. Hükmolunabilir. Diğer hallerde verilecek cezada üçte bir oranında indirim yapılabilir. Böyle bir esnek ebilir, ebilir şeklinde ifadeler kullanılmış. Azmettirenin ortaya çıkmasına yardım eden kişiyle ilgili uygulamaların görüldüğü gibi T C K otuz sekize üç kapsamında düzenlendiğini görüyoruz. Şimdi gelin ben onu biraz daha teorik olarak size anlatayım. Azmettirme ile ilgili durumu konuşalım. Hazır mıyız? Hazırsak başlayalım. Kalemimiz nerede bizim? Buradaymış. Ya da şöyle yapalım. Bu bayağı uzattık. E, iki ders olarak yükleyeyim ben bunu. Daha da güzel olur. Burada kalalım. Sonraki derste azmettirmenin teorisini, akabinde de yardım etmeyi vererek kapatmış olayım. Tamam. Haydi görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.